Evet, Schindlerin Listesi. Bugün Steven Spielberg'ün çektiğini söylenen Oscar Schindler adlı kişi. Burada tabii 1200 Yahudi'yi kurtardı falan yazıyor ama işin aslında. Ben o ara Melim. <clears throat> Bana diyorlar ki senin baban Oscar Schindler'di. Yani ben o ara yine soruşturuyorum. Şimdi <clears throat> ben şimdi Bobby iken ben Avrupa'da aslında doğdum. Oradan Rusya'ya gittim. Satranç maçı oldum. Sonra kendimi Amerika'da büyüdüm Bobby Fischer'ken falan. Daha Bobby Fischer olayını kastediyorlardı. Senin baban Oscar Schindler'dir diyorlardı. Kamp komutanıydı. Binlerce kişinin amına koydu <laughs> falan falan. Bana böyle demişlerdi ve <clears throat> Amerikalılar da senin babana müdahale etmeye kalktı ama Almanlar izin vermedi, korudu babanı falan falan dediler. Öyle bir şeyler dediler bana. Amerikalılar müdahale edemediler falan dedi. Almanlarla sırf Amerikalılar senin babanı ortadan kaldırmak için saldırdılar falan dediler. Amerikalılar bu yüzden saldırdı dediler bana. Ama Almanlardan dayak yedi Amerikalılar bu yüzden falan yaptılar. Anladım, dandik Amerikalılar. Salak ama bir bok bildikleri yok. Sikisinden de akılları hoşuna gitsin orospu çocukları. Bana böyle dediler. Senin baban Oscar Schindler <laughs> ve kamp komutanıydı. Sen küçükken orada doğmuştun. O ara kamp idare ediyordu. Ortalığın amına koyuyordu. <laughs> Yaptılar bana. Sonraki işim ben hani orduda soruşturuyorum falan falan. Ne kaldı falan falan. Ordunun elinde bir defter vardı. Babanın günlüğü gibi bir defter kaldı dedi. Bunu ben ordudan alabildim, inceleyebildim yani. Tam olarak alabildim derken. <clears throat> Sonra sordum oradaki hani bu orijinal mi, gidip Almanya'dan mı aldığınız gibi bir şeyler sordum ama orijinal dedi ABD ordusu. Bunu Almanlar bize yolladı sana vermemiz için dedi. Tamam mı? <clears throat> Böyle dedi ABD. Bu günlük askerin elindeydi. Şimdi ben oradan sonra yani Almanlar bu günlüğü yolluyor falan falan. Sonra ABD'liler bana sen Oscar Schindler'in oğlusun falan demeye başlıyorlar. <clears throat> Senin baban <clears throat> kamp komutanıydı falan diyorlardı bana. Şimdi oradan o böyle bir olay patlak verdi. Şimdi tamam mı? Ve sonra orduya gidip hani bu günlüğü falan alıyorum, ne yolladılar size diye. Günlüğü böyle elime geçiyor günlük. Biraz bakıyorum falan falan. Özünde böyledir. Sonra da işte ben de Oscar Schindler'in <laughs> filmini çekmeye karar veriyorum. Pardon, yani daha doğrusu ismi neydi filmin? Schindler'in Listesi filmini yine bizzat senaryosu bana ait olup çektiğim filmlerdir. Senaryosu bana ait oldu diyorum çünkü gerçekte kamp komutanı olduğundan filmde farklı <laughs> gösterdiğimden dolayı kendimi hala senaryosu bana ait olmuş oluyor. Burada biraz Oscar Schindler'i şey yapmaya çalışıyorum. Biraz inceliyorum falan, hani diyorum öyle biraz bakıyorum falan falan. Yani hatta bu yüzden Almanya'ya gidiyorum ama <clears throat> tamam mı? Almanya'ya gidiyorum. Hatta Ben daha Merken oluyor bu yani. Bir burada hani Oskar Schindler'in hayatını öğrenmek de istiyorum. Şimdi ABD ordusu bana demişti senin baban kamp komutanı böyle yaptı, şöyle yaptı. Senin orada doğru, sen oraya gittin sonra oradan falan falan etmişti. <clears throat> Bu bilgiyi ABD ordusundan öğrendim. Hani bir de Oskar Schindler'i daha doğrulamak için Almanya'ya gitmek istiyordum. Ve elimde de günlük olsa gerek bilmiyorum. Hani bu günlüğü Almanlar yol vermişti, Amerikalılar bana vermeleri için vermişti. Bu günlüğü ben de inceleme fırsatım olmuştu. O Oskar Schindler'e aitti ve Amerikalılar da Oskar Schindler hakkında bana böyle söylemişlerdi. Ben de olayı daha iyi aydınlatmak, öğrenmek için Almanya'ya gitmeye karar verdim. Evet, ben Almanya'ya gidiyorum. Orada da Steven Spielberg'le tanışıyorum. Böyle siyah saçlı haliyle tanışıyorum. Sonra Amerika'ya gelecektik. Birlikte çalışacaktık. İşbirlikleri yapacaktık. Şey falan yapacaktık. Sonra öyle devam ediyor. Daha ben Merken oluyor bu. Mel Gibson'ken yani daha herhalde genç olsam gerek. Şimdi ben Almanya'ya gidip Almanya'ya gitmem dedim. Gerçekten Oskar Schindler nasıl biri, kimdi, ne yaptı filan falan bunu öğrenmekti. Almanlardaki hikayede şöyleydi. Sen doğduğunda baban fabrikası vardı. Babanın aslında iyi geçiniyordu hükümet veya devleti. Sen doğduktan sonra ordu gelip seni almak istedi. Seni vermediler. Bu yüzden babanı kampa aldılar. Seni de kaçırdılar falan falan. Sen Amerika'ya gittikten sonra babanı saldılar. Normal hayatına devam etti. Almanlar da bana böyle bilgi verdi. Amerikalılar bana öyle demişti. Almanlar da böyle dedi. Ben de yani iki farklı bilgim vardı elimin altında. <clears throat> Yani iki farklı şekilde bilgi vardı. Şimdi ben bu Schindler'in listesini çekmeye başlıyorum. Burada Steven Spielberg bana yardımcı oluyor filmde ama orada daha çok hem kameraman olarak yardımcı olur hem de filmin bir şeylerini yapmaya falan başlıyor. Böyle çok da güzel yapabiliyor. O yüzden ben kendisi Amerika'ya götürüp orada Amerika ile <laughs> takılmak istiyorum Steven Spielberg'le. Daha o aralar siyah saç yani. Böyle diyorum ben hani evet yani burada bu yüzden hani iki farklı şey olduğu için şimdi ben de senaryoda biraz ben de atmasyon yaptığım için <laughs> bu film için diyebileceğim hem senaryosu bana ait olup hem de yönetmenliğini yaptığım filmlerden biri diyeceğim Schindler'in Listesi için. Nedeni de odur. Amerikalılar öyle söyledi, Almanlar da bana böyle söyledi. Filmi çekerken de ben de bir şeyler uydurup yapıştırdım, <laughs> taktım yani. Steven Spielberg de bayağı bir yardımcı oldu. Burada hani filmin güzel görünmesine yönelik bayağı bir çalışmaları var. O yüzden kendisi Amerika'ya götürüp orada da çekeceğim filmlerde bana yardımcı olmasını istemiştim Steven Spielberg'ün. O ara siyah saçlıydı. Steven Spielberg'le de burada tanıştım. Buraya gittim. O aralıkta tanıştım. Bu Steven Spielberg'le ilgili de bunu söyleyeyim. Oscar Schindler ya da Schindler'in Listesi filmine dair diyeceğim budur. Almanlar böyle dedi. Sonra ben de iki farklı hikaye vardı elimde. Bu iki farklı hikayeyi <laughs> Üçüncü bir hikaye, üçüncü hikaye olan orada benim atmosfon <laughs> hikayem, böyle üçünü bir karmanlayıp bir şeyler yapmaya kalktım ama ortaya Schindlerin Listesi çıktı. Yani tamamen yönetmenliği yapıp senaryosu bana ait oldu bir film diyeyim. Hikaye böyle başlıyor. Almanya bir kitap yolluyor, günlük yolluyor Amerikalılara, ona bana verin diye. Sonra bana gelip AB doğrusu Oskar Schindler'in günlüğü bu. O senin babanmış dediler. Günlüğü öyle bana böyle haberim oluyor. Kim diyorum? Almanya'nın kamp yöneticisi demişlerdi bana Amerikalılar. ABD'de Almanya'nın kamplarını yönetiyor falan falan. Öyle ben de Almanya hikayeyi öğrenmek için gidiyorum. Almanlar da bana senin baban fabrikaydı. Sen de olduğunda ordu seni almak istedi. Bu yüzden vermedi. Seni kaçırdılar Amerika. Kampa girdi senin baban. Sen Amerika'ya gittikten sonra da çıkardılar babanı falan. Bana da böyle dedi Almanlar. Yani Amerikalılar öyle başta söylediğim gibi şeyler söylerken Almanlar da bana böyle bir hikaye anlattı. İki farklı hikaye vardı. Üçüncü bir hikaye var. Onu da ben uydurduğum bir şey. O üçünü böyle birleştirip ortaya bir şeyler çıkarttığım bir filmdir. Schindlerin Listesi. İşte benim o üçüncü hikayem yani atmosfan hikayem işte Yahudi kurtarma hikayesi <laughs> 1200 Yahudi. Bunu benim uydurduğum bir şey. Neden böyle bir şey uydurdum? Şimdi ben biraz tarihi araştırdım. Hani ne oldu o dönemde? Almanya'daki tarihi şeyleri şey yoktu. Eğer dedim hani Alman ordu beni alsaydı <laughs> dedim muhtemelen binlerce kişiyi katledecektim. Emrimle bu askerleri katlettirecektim. Aslında <laughs> benim babam dedim Oskar Schindler bunları kurtardı gibi bir şey dedim sanırım. Yani öyle bir şey buradaki bir şey, anladınız mı? Yani bu 1207'yi kurtardı tamamen uydurduğum bir şey. Ama nedeni de böyle bir şey, yani ordu beni almaya geliyordu. Ordu beni alsaydı ben muhtemelen dedim bu kadar bu kadar kişiyi katledecektim. <laughs> Ama Amerika'da daha fazlasına sopalı tecavüz ve gaz hapishane. <laughs> Şaka şaka ya da değil. Evet böyle bir şey. Bu nedenden ya uydurdum, benim uydurma kısmı orada Yahudi kurtarma şeyini ben uydurdum. Şimdi o ara savaş vardı, tamam mı? Ordu beni istiyor, asker yapacak. Şimdi ben asker olacağım, sıkıntı çıkacak, katliamlar yapacağım. <laughs> Kalacak. Aslında Amerika'ya giderek dedim, yani babam beni orduya vermeyerek dedim, bu kadar kişinin katletmemi engelledi galiba dedim. O oradan bir şey. O ara tarih Almanya'daki o dönem ne olmuş onu araştırdım. Böyle böyle şeyler olmuş. Ordu seni istiyor, neden istiyor, böyle olacak böyle. Yani dedim hani beni alın, ben bu kadar bu kadar katlederdim muhtemelen dedim. Hani hiç uğraşmam, hemen alma koyardım. Babam kurtarmış bunları dedim. Yani uydurmadır. Çünkü sonradan fabrika günlük hayatından devam fabrika, yani Almanlara göre kamptan çıktı, fabrikasını işletmeye falan devam etmiş sonrasında filan falan.
Yani anlayacağın elimde 3 farklı hikaye var. Üçüncü hikaye benim bu filmdeki hikayedir. Yani işin aslı tam olarak böyle bir şey. Amerikalılar öyle dedi. Almanlar Oskar Schindler hakkında böyle dedi. Ben de Oskar Schindler filmini, Schindler'in Listesi filmini yaparaktan kendi yorumumu kattım. Burada Steven Spielberg bayağı yardım etti filmin yapılmasında. Öyle söyleyeyim. Kameramanlık da yaptı. Şey de yaptı filmin işte montajdır veya kapak falan onlarla falan ilgilenen Oscar Steven Spielberg'ti. Yani orada başarılı işler de şimdi o yüzden kendisi Amerika'ya götürüp Amerika dedim ben de film falan gel yardım <laughs> edersin. Sen de iş var dedim falan. <laughs> Öyle kendisi Amerika'ya götürmek istiyorum. Öyle oluyor Steven Spielberg'le tanışmam. Oscar Schindler'in listesine dair diyeceğim budur. Her şey Almanya'nın ABD'ye bir günlük vermesiyle, bana vermesi için günlük vermesiyle başlıyor. Sonra ABD'liler senin baban Oskar Schindler'miş diye bana geliyorlar. O günlüğü ben inceliyorum da. Sonra Almanya'ya gidip Oskar Schindler daha fazla bilgi öğrenmek istiyorum. Amerikalılar öyle dedi. Senin baban kamp yöneticisi, kamp komutanıydı dediler. Almanlar da bana böyle söyledi. Ben de 1200 Yahudi'yi kurtarmış diye bir şey, o şekil bir hikayesini filmde bir şeyler yaptım yani burada öyle bir şeyler. Şimdi şöyle bir şey var. Kamp komutanları ve senin baban arasında şöyle bir şeyler de var tabii. Yani Yahudileri işçi olarak kullanıyorlardı. Babanın fabrikalarının işçiydiler. Ama diğer bir deyişi baban Yahudileri kamptan kurtarmak için yok yere fabrikalarında çalıştırıyordu. İhtiyaç olmadığı halde böyle bir şeyler deniliyor tabii. <clears throat> Şimdi benim Oscar Schindler'le böyle şeyler duyuyorum tabii. Yani bunlar şey olarak şey. Hepsini harmanlayıp böyle bir film yaptım yani. <laughs> Şey böyle. Yani anladın mı? Tabii şimdi ben de çıkartmaya çalışıyorum. Tam şey demedim ama yani kesin olan kısımları şöyle. Ama Almanya ABD günlük yolları, Oscar Schindler'in günlüğünü yolluyor bana vermeleri için. <clears throat> ABD bana bu günlükle geliyorlar, günlüğü geliyor. Daha çok bana orada şey demeye başlıyor. Senin baban Oskar Schindler gelmiş. Ben de orduya sorup soruyorum. Günlük orada elime günlük geçiyor. İnceliyorum bu günlüğü. Sonra gerçi bana da senin baban kamp yönetici, kamp komutanıydı diyorlar. Sonra ben de Almanya'ya Oskar Schindler hakkında bilgi edinmek için gidiyorum. Orada Steven Spielberg'le tanışıyorum. Siyah saçlı versiyonuyla. <clears throat> Orada da bana senin baban fabrikaydı. Sen doğduğunda ordu seni almak istedi. Seni vermedi. Bu yüzden senin babanı kampa attılar dedi. Seni de Amerika'ya kaçırdılar. Seni kaçırdıktan sonra babanı saldılar. Tekrar fabrikasını işletmeye falan başladı dediler. Şimdi buraya kadar kesin. Şimdi buradan sonra evet. Şimdi buradan sonra ben de çıkartamıyorum. Yani sonra filmi çekecektik. Steven Spielberg bayağı yardımcı olacak film çekimlerine.
Tamam mı? Yani elimde 3 farklı hikaye vardı. Üçüncü hikaye benim uydurduğum hikayeydi. Birinci hikaye ABD'lilerin dediği senin baban kamp komutanı hikayesi. İkincisi Almanların dediği senin baban fabrika hikayesi. Üçüncüsü de benim uyduracağım hikaye olacaktı. Bir nevi ben orada hani dediğim gibi bu üçünden bir şeyler ekledim ben bu filme. Öyle çünkü diğer bir tarihi şey kayıtlar. Senin baban Almanya vatanseveriydi ve Yahudileri işçi olarak çalıştırmıyordu. Yahudi işçilere karşıydı. Almanlara iş vermek istiyordu. Bu yüzden kamp komutanlarıyla arası çok kötüydü. Hiçbir böyle bir şeyler dediler. Anladın mı? Başka bir hikayede böyle bir şey yani. Ama şimdi ben burada Schindlerin listesini yaptım. Tabii şimdi çıkartamıyorum neden hangi kafayla <laughs> yaptım yani. Şimdi hatırlayamıyorum ama. Kesin olan kısımlar böyle bir şey yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bir diğer kaynakta öyle. Senin baban kesinlikle Yahudilere iş vermiyor, Almanlara iş veriyor. Bu yüzden Yahudi ve Almanlar savaşıyordu. Senin babanın fabrikalarında çalışmak için birbirlerini öldürüyordu gibi bir şeyler dediler ama. Böyle bir şeylerde ulaştım. Sen Amerika'ya gittikten sonra böyle oluyor dedi bana. Sen Amerika'ya gittikten sonra babanı kamptan çıkarttılar. Fabrikalarında çalışıyor ama baban Yahudilere iş vermek istemiyor. Almanlara iş vermek istiyor. Ama Yahudiler Almanları öldürüyor. Babanın fabrikalarında çalışmak için dediler bana. Bir de böyle bir şey var. Yani bu aslında bir nevi üçü de doğru <laughs> sanırım ama. İşin özü Schindlerin listesinin senaryosu bana aittir. Uydurmasyonlar olabilir. Çekimlerine bizzat bulundum. Steven Spielberg burada bana bayağı bir yardım etti. Kendisini Amerika'yı bu yüzden götürüp orada da kendisi çalışmak istemiştim. Başarılı işler çıkartıyordu. İşin aslı budur. Filme dair şimdi kesin bir şey diyemeyeceğim. Belki filmi izlersem biraz daha hatırlayabilirim. Hani daha filmin sadece biraz okudum. Oradan biraz hani tam çıkartamıyorum filmi. Yani çektim tamam. <laughs> Ben çektim falan var ama yani hikaye böyle gelişiyor süreçler tamam ama tam da çıkartamıyorum şu anda. O yüzden yani böyle şeyler deniliyordu Oscar Schindler hakkında. Ben de oradan topladım bir şeyler. Bu filmi çekmeye başladık yani kesin olarak bunu söyleyeyim. O yüzden filmin senaryosunu bana ait olup da yönetmenliği yaptım filmler kategorisine koyacağım ki senaryoda biraz atmosfer var. Attım yani biraz senaryo uydurduğum var yani.